Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle bambu çoğaltacağız. Bambu, bambu bakımı nasıl oluyor? Size onlardan bahsedeceğim. Benim A yüz bir'den aldığım dört tane bambum var arkadaşlar. Bu bambuları aldığımda hiç çiçekleri yoktu. Şuraları sararmış gibiydi. Buraları hiçbir şekilde yoktu arkadaşlar. Siz de alıyorsanız biliyorsunuzdur zaten. Bu şekilde kökleri yoktu. Şöyle göstereyim. Bunları nasıl yaptım? Bu çiçekler nasıl açtı? Bambular nasıl bu kadar uzadı? Onlardan bahsedeceğim size bu videomda. Şimdi özellikle bambular arkadaşlar e, su içerisinde olmalı. Toprakta asla olmamalılar. Suyunu da haftada bir, yani çok sık değiştirmemeniz gerekiyor ve duran su kullanmanız gerekiyor. Yani direkt çeşmeden döktüğünüz suyu, bambularınızın suyunu değiştirmeyin arkadaşlar. Onu biraz bekletin bir e, şişede. Haftada bir yine e, suyunu değiştirebilirsiniz ama çok sık değiştirmenize gerek yok. En önemlisi de bambular yerini sevmeli arkadaşlar. Şimdi bu bambu burada, e, normalde burada durmuyor. Neden burada durmuyor? Direkt çünkü gün ışığı alıyor. Bu odam benim çok fazla güneş alıyor. Bu yüzden yani e, yanda gördüğünüz işte kılıç veya işte orkide, evet bunlar sevebilir belki. Bunlara gün ışığı iyi geliyor olabilir. Yine burada kauçuk var. Ama e, bambular direkt gün ışığı almaması gerekiyor arkadaşlar. O yüzden ben biraz daha ileride e, gün ışığının direkt vurmadığı fakat e, hafif de ışığın vurduğu yerde tutuyorum onları. Zaten bambuların en önemli e, yetişme özelliği bulunduğu yeri sevmeli. Eğer bulunduğu yeri seviyorsa bambunuz hiçbir şey yapmadan gayet güzel, suyunu bile değiştirmeyi unutsanız haftada bir, yine de gayet güzel büyür arkadaşlar. Hiç merak etmeyin. Sadece yapmanız gereken onların seveceği bir yer bulmanız. Bambu diğer çiçeklere göre bakımı çok kolay bir çiçektir arkadaşlar. Yani sulamayı unuttunuz, kurudu, toprağı kurudu, böyle bir derdiniz yok. Suyun içerisine atıyorsunuz ve yerini sevdiğinde o zaten büyüyor. Ama ekstra olarak işte benim bambum sarardı mesela, ben ne yapabilirim, veya işte çürümeye başladı, ne yapabilirim? Bu arada e, bambunun vazosuna da değinmek istiyorum. Bambunun köklenebilmesi için arkadaşlar, kökünün daha fazla uzaması için bu şekilde gördüğünüz gibi tabanı daha geniş bir vazo olmalı. Yani normal bir vazoya koyarsanız, düz gelen, sabit gelen bir vazoya koyarsanız olmaz arkadaşlar. Bu şekilde bakın dört tane bambu aynı yerde yaşıyor. Yani vazon büyük ama vazonuz biraz daha küçükse tek bambuya düşürebilirsiniz tabii ki de bunu. Ama kesinlikle tabanı büyük olmalı. Onun haricinde sarala, sararan bambulara gelelim. Şimdi bambunuz diyelim ki hiç çiçek açmıyor ve sarardı. Şuralarında kuruduğunu görüyorsunuz. Şuraya arkadaşlar zaten büyük ihtimal siz aldığınızda bu yapılmış olmalı ama eğer yapılmadıysa şuralara e, bambunun uçlarına mum yakmalısınız. Bunu yapmamızın sebebi de arkadaşlar zaten bakın A yüz bir'den aldıysanız onlar yapılıyor. Buraları kuruyor gördüğünüz gibi.
Bunun sebebi de bambu içerisine hava almasın, gelişimi durmasın diye. Eğer burayı siz kapatırsanız o köklerinden büyümeye başlarsa bambunuz bu şekilde yaprak vermeye başlar arkadaşlar. Bakın şöyle patlamaya başlar. Bu yüzden kesinlikle buraları yakmayı unutmayın. Eğer bambunuz ölmeye başladıysa bunu hemen yapın. Vazasını, vazosunu değiştirin. Yerini değiştirin. Emin olun o bambu çok güzel açacaktır arkadaşlar. Şimdi gelin hep beraber çoğaltma işlemine geçelim sizlerle. Şimdi arkadaşlar bir de e, çoğaltma işlemine geçmeden önce şundan bahsetmek istiyorum. İşte hani ne kadar uzadıktan sonra bambuyu çoğaltabiliriz, işte yaprağı ne kadar uzamalı, nasıl olmalı falan diye sorarsanız. Şimdi normalde bambular zaten şu boy kısmından bizim aldığımız bambular uzamıyor arkadaşlar. Ve normal boyu biliyorsunuz otuz beş kırk santim civarında. Bu tabi dolanma yerlerinde alırsak daha uzun. Şimdi bu bambuyu aslında bakın benim bambum çok fazla uzun. Şu mesela özellikle şu. Şu. Biraz göstereyim, yukarı doğru da gidiyor çünkü. Bakın. Yani bunu ben daha Bu aslında daha öncesinden çoğaltılabilirdi. Çünkü boyu çok uzun. Ama ben çok çoğaltma taraftarı değilim. Böyle çiçek açması da benim hoşuma gidiyor. Fakat bir yerden sonra artık diğer yerlerinin de uzamasını istiyorsanız, birden fazlasına patlamasını istiyorsanız mecburen çoğaltmalısınız arkadaşlar. Çünkü bütün besin buradaki yapraklara gidiyor. Bu durumda da başka kök veremiyor. Çoğalamaz zaten isteseniz de bir süre sonra. Şimdi bu boyuta geldiğimizde de bu kadar beklemenize gerek yok. Benimkisi zaten <laughs> neredeyse yirmi santim oldu. Yani şöyle, bu tabii sizin tercihinize bağlı ama hani ben çoğaltma işlemlerini çok sık yapmak istiyorum diyorsanız şu boydaki bambunuzu da çoğaltabilirsiniz arkadaşlar. Bakın bu daha yavru. Zaten benim bunu da çoğaltmam lazım çünkü bunun gelişimini durduruyor ikisi bir arada olduğu için maalesef. Bakın şuna bakar mısınız ne kadar güzel. Yani hiç işte ben e, bambuyu A yüz birden aldım, şuradan aldım, o yüzden uzamıyor. Bunu hiç düşünmeyin arkadaşlar. Bakın bunların hepsi A yüz birden. Gördüğünüz gibi buradan da ayrı bir kök vermiş, buradan da ayrı bir kök vermiş. Ve yapraklarını gayet güzel açmış. Bambu bakımı çok kolay bir bitki ve çok güzel bence görsel olarak. Şimdi kesime geçelim, çoğaltalım sizinle beraber. Ben şimdi ilk önce bunu deneyeceğim arkadaşlar. Bunu denedikten sonra bunlar çünkü şuradan kestiğimizde şimdi bu e, kavanozda tutacağım bir hafta köklenmesi için. Daha sonrasında şu şekilde kökleri oluşması gerekiyor. Yani kalınlaşması gerekiyor köklerinin. Bu vaziyete gelene kadar yine buna dokunmayacağım. Ama hani e, sadece şunda denemek istiyorum şu an. Daha sonrasında hani köklenme olmazsa, bu şekilde kalınlaşmazsa diye bunlara güvenemiyorum. Boşu boşuna ziyan olmasınlar diye arkadaşlar. Ben size yine bir hafta sonrasında e, veya işte köklendiğinde tekrar video çekerim. Bu videomla onu karşılaştırırsınız hem süre olarak hem de işlem nasıl yapılıyor siz de görürsünüz. Şimdi bir makas yardımıyla veya işte ne varsa sizde, bıçak da olabilir. Şurayı kesiyoruz arkadaşlar.
Şimdi bunu ben e, biliyorsunuz ki vazoya koyacağım. E, biraz da köklenmesini istiyorum. Şöyle göstereyim. Şuradan biraz yapraklarını koparmam gerekiyor bu yüzden. Çünkü bu artık bir bambu olacak. Yaprak olmayacak sadece. Şöyle on santim olana kadar koparıyorum arkadaşlar. Onun köklenmesine izin veriyorum. Bakın bunlar kalınlaşacak çünkü. Hatta şunu da alalım. Bu şekilde kestikten sonra bu bambumuzu suya atıyoruz. İlk önce kavanozda bu arada bekletin arkadaşlar. Neden derseniz kökü gayet uygun olur bunun için. Hatta biraz suyu fazla geldi. Bakın yapraklara kadar şöyle su gelse yeterli. Ben biraz kavanozumu daha küçük tutacağım, birazdan değiştireceğim. Böyle bu yine yerini sevecek bir yerde kesinlikle e, direkt gün ışığı almayacak veya hiç gün ışığı olmayan bir yerde olmasın arkadaşlar. Şu şekilde bir hafta boyunca köklenmesini bekleyeceğim. Şimdi burayı kestim. Burası ne olacak? Burasını da kesinlikle mumla yakmanız gerekiyor arkadaşlar. Şimdi onu da sizinle beraber yapalım. Bakın köküne bakar mısınız? Ne kadar çok kök vermiş. İşte bu bambu sağlıklıdır arkadaşlar. Bambu ne kadar kök verirse o kadar sağlam uzar. Hatta bakın çiçek bile vermiş. Su içerisinde bile çiçek veriyor, görüyorsunuz. Bambu bakımı çok kolay arkadaşlar. Ve çok da güzel bence görsel olarak. Hepinize tavsiye ederim, bu işlemi yapın. Şöyle buraya mum damlatıyorum arkadaşlar. Çünkü burasının artık kuruması lazım. Artık bambu başka yerlerden çiçek açacak. Buradan çiçek açmayacak. Görebiliyor musunuz? Şöyle mum yaktım arkadaşlar. Hatta burayı da akmış. Burayı biraz temizleyelim. Şimdi bu işlemi yaptığımız için bunu yine suya koyuyoruz. Bu bambumuz artık buradan veya başka bir yerden e, yine filizlenirse oradan çiçek açmaya başlayacak. Bambu çoğaltma işlemi bu kadar kolay arkadaşlar. Bakımı kolay olduğu gibi. Bir sonraki videomda e, gördüğünüz gibi, arkada gördüğünüz gibi kılıç çiçeğini çoğaltacağım. O videomu da isterseniz izleyebilirsiniz. Eğer videomu beğendiyseniz beğen butonuna basıp kanalıma abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.